İnsanlarımız var. Çalışma arkadaşlarımızı Emniyet Müdürlüğü'nden arayıp savcılık sizi görüşmeye çağırıyorlar diyorlarmış. Bakın, hayır burada bir şey yok. Kötüsü şurası. Arkadaşlarımız, arkadaşlarımız avukatımı arayıp geliyorum. Avukata gerek yok. Görüşecek, sadece seni görüşecek diyorlar ve o şekilde da davet ediyorlar. Diyor ki arkadaşımız, avukata gerek yok nedir diyor, anlamadım diyor. Avukata gerek yok, sadece seninle konuşmak için davet ediyoruz diyorlar. Ve aranan numara, aranan numara ne yazık ki, ne yazık ki adliyeye ait bir numara. Ve arkadaşımız ısrarla arayıp geri dönüp ben gelmek istiyorum ama avukatımla gelmek istiyorum, beni aradınız deyince ne yazık ki daveti yapan polise artık ulaşamaz oluyorlar. Telefon numarası ise Vatan Caddesi'ndeki emniyete ait. Allah aşkına bu nedir? Ben soruyorum size, bu nedir? Çalışma arkadaşlarımı, çalışma arkadaşlarımı ne için davet ediyorsunuz? Yani siz emniyetten arıyorsunuz, gel diye çağırıyorsunuz ama avukatınla gelme, savcı seninle sohbet edecek diyorsunuz. Savcının başka işi yok mu? Bu kadar kötülük olmaz. Hani hukuk devletiydik? Buradan Adalet Bakanı'na söylüyorum. Hukukçu kimliğinle sor bakalım. Hangi uygulamaya giriyormuş avukatsız savcı görüşmesi? Bilen var mı? Ben bilmiyorum. Avukatsız savcı görüşmesi diye bir şey duydunuz mu? Bunlar iyice şaşırdılar. Bunların yaptıkları, inanın söylüyorum, şeytanın aklına gelmez, şeytanın. Sevgili dostlarım, artık, artık biliyorsunuz, aralarında kimi yol arkadaşlarım varın olduğu, bazısını tanıyorum, bazısını tanımıyorum. Bir grup insanın mal varlıklarına, banka hesaplarına el koyuyorlar birkaç gündür. Yeni bir kumpas dalgasıyla bana ve arkadaşlarıma itibar suikastı yapmaya çalışıyorlar. Malum şahıs haftalar önce ne demişti hatırlıyor musunuz? Turbun büyüğü heybede. Bakın, turbun büyüğü heybede. Ya şunlara bak. Allah aşkına şunlara bak. Hükümeti, yargısı, kolluğu, işi gücü bırakmış, benimle ilgili tertipler peşinde. Tek dertleri var, Ekrem İmamoğlu. Ekrem İmamoğlu kadar taş düşsün başına senin.
Akıllarınca, akıllarınca beni korkutup yıldıracaklar. Hepiniz dimdik ayaktasınız biliyorum. Hepiniz dimdik ayaktasınız biliyorum. Hepiniz dimdik ayaktasınız. Bu, bu haktan ve hukuktan nasibini almamışlar zannediyorlar ki Ekrem İmamoğlu'nu korkutacağız. Sesim kısık diye korkacağımı zannetmiyorsunuz değil mi? Bunlardan, bunlardan var ya şu saçımın telini yerinden kıpırdatacak kadar korkan onlar gibi olsun, onlar gibi olsun. Bunlardan korkmak ne demek ya? Bu, bu gayrimeşru tertipler beni milletime hizmet etme hedefimden milim saptıramayacaklar. Ben yürüdüğüm bu yolda her yerde söylüyorum. Sevgili dostlarım, önce Yüce Allah'a, sonra size ve milletime güveniyorum. Milletime güveniyorum. Kumpaslara, entrikalara, fitneyle, fesatla kurdukları oyunları başına yıkacağız, başına. Kepez'in gençleri teşekkür ederim. Sağ olun, sağ olun. Bütün gençler, milletimizin benimle birlikte olduğunu biliyorum. Bu millet haklıyı haksızı ayırt etmeyi iyi bilir, öyle değil mi? Bu millet günü geldiğinde yeter artık demesini iyi bilir, öyle değil mi? Çünkü, çünkü sevgili dostlarım, temel haklarından vazgeçenlerin ne özgürlüğü, ne güvenliği, ne de refahı hak ettiğini en iyi bu millet bilir. O yüzden, o yüzden her yerde söylüyorum. Hem de doya doya söylüyorum. O yüzden bu millet çok büyüktür. Bu millet çok büyüktür, çok.
Eğer, bak her yerde, bu arada her yerde şunu söylüyorum. Eğer benim arkadaşlarım en ufak bir haksızlığa ve hukuksuzluğa buluşmuşsa, karışmışsa, gelin bütün dosyaları açın, bütün bölgeleriyle, bütün belgeleriyle, bilgileriyle açıkça kamuyla paylaşın. Ona göre diyorum hesap versinler, bunda sorun yok. Ama elinizde ne varsa dökün ortaya. Ama öyle içi boş dosyalarla, uydurma gizli tanık beyanlarıyla değil, mertçe, hakka ve hukuka uygun olarak dökün. Ben ayrıca söylüyorum, yahu bir derdiniz varsa ben buradayım. Aha Ekrem İmamoğlu burada. Ben buradayım, bana gelin, bana. Bana gelin. Milletimle beraber tam karşınızdayım. Yan yollara girme, sokaklara girme. Bırak milleti mağdur etmeyi, milletin işini gücünü yok etmeyi, herkesi tehdit etmeyi bırak. Ben buradan bağırıyorum, çağırıyorum, söylüyorum. Gel millete gidelim. Ben amacını biliyorum. Senin amacını biliyorum. İstanbul'a ve Türkiye'ye hizmet etmeyelim istiyorsun. Açıkça net söylüyorum. Ekrem İmamoğlu olmadan seçime girmek istiyorsun. Haksız ve hukuksuz gayrimeşru yollarla Ekrem İmamoğlu'nu yasaklı yarış dışına atarsan senin gireceğin yarış meşru olacağını zannediyorsun. O yarış meşru olmaz. Bu millet sana o yarışı yaptırtmaz. Seni öyle bir yarışa sokturmaz. Bu kirli tertiplerin, bu kurmaca, bu kurmaca, bu kötü tertipleri, bu kurmaca siyasi yöntemleri ne yazık ki bütün dünya izliyor. Ve bu yargısal tacizlerle birlikte seçim yapılacak, öyle mi? Böyle seçim olur mu? Ne özgür seçim olur ne de adil seçim. Kardeşlerim, sevgili dostlarım, bunları niye anlatıyorum biliyor musunuz? Bu sözde suç icat edenler her gün, her hafta bizimle beraber uğraşanlara karşı en büyük güç yirmi üç Mart'ta her birinizin tek tek üyelerimizle konuşarak, üyelerimizle birlikte o sandığa gitmeniz. yirmi üç Mart'ta partimizin demokrasi devrimi olan o sandık kurulacak ve sizler hep birlikte o sandıkta Cumhurbaşkanı adayınız için oy kullanmaya hazır mısınız? Hazır mısınız?
Şimdi, şimdi sporu seven, sporda skoru seven, siz güzel hemşerilerimle, dostlarımla, bunlar benimle ilgili suç icat ediyorlar ya, esasen tek suçumuzun ne olduğunu anlatayım. Biraz da bunlara gönderme yapalım. Tek dertleri Ekrem İmamoğlu iki bin on dokuzdan bu yana bunlara karşı hiç seçim kaybetmedi. Hatta iki bin on dörtten başlarsak, iki bin on dörtten beri başlarsak tek suçumuz, tek suçumuz onları dört kez yenmiş olmak. Dört kez, dört kez. Peki buradan soralım, buradan soralım. Antalya, Burdur, Isparta, Konya, Karaman, sizler beşinci yenilgiyi tattırmaya hazır mısınız? Beşinci yenilgiden sonra, beşinci yenilgiden sonra onu evine yollamaya hazır mısınız? İşte o, o sandık gelecek. Bu millet seni tıpış tıpış evine yollayacak. O sandık, o sandık gelecek, seni evine yollayacak. Biz onun için diyoruz ki korkmayız, yıkılmayız, yorulmayız. Belki sesimiz kısılır ama bizim sesimiz kısıldığında başka Ekrem İmamoğulları konuşur. Milyonlarca Ekrem İmamoğlu var. Milyonlarca Ekrem İmamoğlu var. Biz hep başından beri ne diyoruz? Cesaretiniz varsa karşımıza çıkın. Milletin iradesi kararını versin. Mertçe yarışalım dedim. Mertçe. Bak on yedi bakanınla birlikte İstanbul'da geldin, haftalarca kampanya yaptın, gene olmadı. Mertçe yarış dedik, mertçe. Hala diyoruz mertçe yarış. Buradan Antalya'dan tekrar hatırlatıyorum. Ona hatırlatıyorum. Bu siyasi anlayışı hatırlatıyorum. Bir avuç insana hatırlatıyorum. Sandığı getirin. Milletin huzuruna gidelim. Millet kararını versin. Hodri meydan, hodri meydan, hodri meydan.
Kıymetli yol arkadaşlarım, bu ülkeyi yönetme sorumluluğunu almak için hazırız. Kendimize güveniyoruz, öyle değil mi? Bu ülkede adalet olsun diye çalışacağız. Çünkü bu süreç artık ya adalet ya sefalet, başka bir seçenek yok. Bizim mücadelemiz ve tercihimiz net. Biz bu ülkede adalet istiyoruz. Adalet olsun, bereket olsun, birlik olsun istiyoruz. Biz yalnızca bu davaya, bu büyük sevdaya değil, aynı zamanda ülkemizi müreffeh hale getirecek stratejilere ve bu stratejileri hayata geçirebilecek güçlü kadrolara, yani milletin evlatlarına sahibiz. Çalışmadan, çalışmadan bu işler olmaz. Biz asla yorulmayacağız. Hizmette geri durmadan, sorun yaratarak değil, çözüm üreterek, milleti birleştirerek, milletimiz için milletimizle beraber büyük bir yolculuğa çıkıyoruz. Hep beraber çok çalışmaya hazır mıyız? Hep birlikte aşkla çalışmaya hazır mıyız? Akılla çalışmaya hazır mıyız? Allah'ın izniyle, milletimizin gücü ve iradesiyle, anaların duasıyla, bütün ülkemizdeki gençlerin enerjisiyle hep beraber başaracağız. yirmi üç Mart'ta hiçbir kayıp vermeden bir demokrasi şöleni düzenleyeceğiz. Ön seçimde sevgili yol arkadaşlarım, ön seçimde kullanacağınız her oy demokrasinin ve milli iradenin değerini gösterecek. Sandıktan kaçanların uykularını kaçıracak. Bugüne kadar ben zaten uykularını kaçırdım. yirmi üç Mart'tan sonra hep beraber uykularını kaçırmaya hazır mıyız? Ön seçimde Cumhuriyet Halk Partisi'nin zulme karşı nasıl tek yürek, nasıl tek bilek olduğunu göstereceğiz. Hazır mıyız? Partimizin bütün üyeleri, bütün yöneticileri yapacağımız ön seçimin ülkenin bugünkü koşulları altında taşıdığı önemi tüm boyutlarıyla anlamak ve hissetmek zorundadır. Ben bundan kuşku duymuyorum. Ben il başkanlarımızın yüzüne baktığımda, ben çalışma arkadaşlarımızın, örgüt üyelerinin yüzüne baktığımda ben bundan kuşku duymuyorum. Çünkü söz konusu vatan olduğunda Cumhuriyet Halk Partililer bütün teferruatları kenara bırakıp el ele, kol kola partisine, ülkesine sahip çıkar. Öyle değil mi?
yirmi üç Mart'ta Türkiye'nin gözü kulağı, hatta dünya bile gözü kulağıyla Cumhuriyet Halk Partisi'ni izleyecek. Bizim kararlarımızı gören, bizim demokrasiye olan tutkumuzu gören milyonlar iktidarın artık değişeceğini anlayacak ve göreceksiniz hem cesaret bulacak hem rahat bir nefes alacak. Vatandaşın hemen seçim çağrıları daha da büyüyecek. Yükü omuzlamanın vakti gelmiştir. Hazır mıyız? Omuz omuza, sırt sırta, kol kola bu yolculuğa hazır mıyız? Sorumluluk almaya hazır mıyız? Ben diyorum ki kendimize güveniyoruz. Milletimiz umuda muhtaç. Yeniden büyük Türkiye hayaline açken bu büyük milletin gençleri, girişimcileri, sanatkarları ve her yaştan fertleri konuşan Türkiye özlemiyle yanıp tutuşurken aklın, bilimin ve devletimizin asırlara dayanan tarih, tecrübe ve birikiminin yolundan ayrılmadan, çalışmaktan yorulmadan, hizmette geri durmadan, mazeret değil, marifet üreterek, sorun değil, çözüm üreterek, Allah'ın verdiği aklı milletin geleceği için kullanarak, milletimiz için, milletimizle beraber büyük bir yolculuğa çıkmanın vakti gelmiştir. Gelmiştir. Çok çalışacağız. Çok çalışacağız. Akılla çalışacağız. Aşkla çalışacağız. Türkiye içine düştüğü dertlerden biz kurtaracağız. İsraftan kurtaracağız. Kibirden kurtaracağız. Ekonomik krizlerden kurtaracağız. Yoksulluktan kurtaracağız. Kriz yaratan siyasetten kurtaracağız. Artan toplumsal çürümeden kurtaracağız. Eğitim ve sağlıktaki çöküşten kurtaracağız. Mafyadan, çetelerden kurtaracağız. Hep birlikte ülkemizin, ülkemizin geleceğini hep birlikte biz inşa edeceğiz. Allah'ın izniyle, milletimizin gücü ve iradesiyle hep beraber bir Türkiye mucizesi gerçekleştireceğiz. yirmi üç Mart bu yolculuğun ilk kitlesel adımı olacak. O gün biz ne kadar güçlü bir irade ortaya koyarsak iktidar yolculuğumuz o kadar kısalacak. Benim hiç kuşkum yok. Burada ne yazıyor? Cumhuriyet Halk Partisi başaracak, Türkiye kazanacak. Cumhuriyet Halk Partisi kazanacak, Türkiye kazanacak. Milletçe hak ettiğimiz geleceğe bir adım daha yaklaşacağız. Hep birlikte tam bir beraberlik ve dayanışma içerisinde olacağız. Onun için diyorum ki sevgili dostlarım, Kurtuluş yok tek başına. Haydi herkes yirmi üç Mart'ta sandık başına ve Antalya'ya sesleniyorum. Antalya, hazır mıyız? Hazır mıyız? Hep beraber ayağa kalkalım. Her şey, her şey, her şey. Hep birlikte büyük yolculuğa yürüyoruz. Sağ olun, var olun. Emeği geçen arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Hepinizi yürekten kucaklıyorum. Allah'a ısmarladık.
Ekrem Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz ve şimdi bu konuşmanın ardından kıymetli yöneticilerimizi sahneye davet edeceğiz. Antalya milletvekillerimiz Cavit Arı, Aliye Coşar, Aykut Kaya, Mustafa Erdem, Sururi Çorabatır, Konya milletvekilimiz Barış Bektaş, Isparta milletvekilimiz Hikmet